Herkese merhaba arkadaşlar. on üç Temmuz iki bin yirmi iki Çarşamba İstanbul At Yarışı yorum ve tahminlerimle tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar bugün İstanbul'da e, dokuz koşulu bir program var. iki altılı ganyan oynanabilecek. Birinci koşu saat on dörtte start alıyor. Birinci koşu iki yaşlı dişi İngiliz taylarına ait maiden koşu. bin iki yüz çimde start alacak, koşulacak. sekiz safkan start alıyor demiştik. Arkadaşlar burada dört numaralı, şimdi bu atlar iki yaşlı İngiliz olduğu için dört numaralı Dance of Victory benim alternatif bankom olacak. İsteyenler tek olarak değerlendirebilir. Maiden iki yaşlı İngilizler diye düşünenler de yanına yedi numaralı Nursel'in ve üç numaralı Course Angel'ı da Angel'ı da yazabilirler. dört alternatif banko, e, rakipleri yedi ve üç. E, şimdi ikinci koşu şartlı dört, üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz çim pist. Arkadaşlar burada altı safkan start alıyor. Arkadaşlar burada üç numaralı Lex Tallionis ile dört numaralı Wolf Polat benim favorim. En ciddi rakipleri de beş numaralı Kingsman olacaktır. Ben de üç, dört, beş ayrımsız yazılmalı var. Yani üç, dört, beş diyorum buraya. Yani bura, şunu da belirteyim, yani genelde bin altı yüz mesafeler sürprize müsait koşuların olduğu mesafeler. O yüzden kendi tuttuğunuz atlarda eklemenizi tavsiye ederim. Ben de burası üç, dört, beş. Üçüncü koşu bölünen Maiden sanırım ikincisi. İki yaşlı dişi İngiliz taylar. Maiden bin iki yüz çim pist. Arkadaşlar burada sekiz numaralı Vesper benim bankom olacak. Burayı biraz önce dediğim gibi ilk koşuda İngilizler, iki yaşlı İngiliz olmaları, maiden olması sebebiyle tek geçmek istemeyen, yanına at yazmak isteyenler için de bir numaralı Mayra Sultan ve üç numaralı Sarah Al Sıham isimli safkanları öneriyorum. sekiz banko, rakip arayanlar bir ve üç. Dördüncü koşu. Handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz çim pist. dokuz safkan start alıyor. Burada bir numaralı Princess Khan ve üç numaralı Peligrosa benim e, ayıramadığım, yani ikili, ikili alternatif banko gibi düşünebilirsiniz. Yani bir üçü e, yazıp geçebilirsiniz burayı. Ama yanına at yazmak isteyenler için, yani benim için e, bura bir üç geçilebilir. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Burası bir üç ya da hepsi gibi bende. O yüzden yanına e, şu atları da söyleyebilirim. bir üç olarak geçmeyecekler için. E, altı numaralı Prenses Dalaka, iki numaralı Huma Sultan, dört numaralı War Leader ve yedi numaralı Rosso. Arkadaşlar bir üç ben de önde burada. Ee, yanına at yazmak isteyenler altı, iki, dört, yedi isimli numaralı safkanları değerlendirebilirler. Beşinci koşu dört ve yukarı Araplar, handikap yirmi iki, bin dört yüz sentetik kum pist. Arkadaşlar burada e, üç numaralı Leonidas ve beş numaralı Gümüş Kesen benim favorim. E, bir de altı numara Subike. üç, beş, altı benim favorim burada. E, en ciddi rakipleri de dört numaralı Kudretli Tay, dokuz numaralı Ciğerdelen, on iki numaralı Nakış, sekiz numaralı Benzenci ve on numaralı Bana Müsaade olacaktır. üç, beş, altı çizgi, dört, dokuz, on iki, sekiz, on. Altıncı koşu. üç ve yukarı dişi İngiliz safkanlara ait iki bin sentetik, iki bin metre sentetik kum pist grup iki Dolmabahçe koşusu, kupalı bir koşu. E, toplam sekiz safkan start alıyor arkadaşlar burada. İlk altılının da son ayağı. Arkadaşlar şunu da belirtmem lazım, belirteyim. Belki e, bilmeyen vardır veya aklına gelmeyen vardır. Yani iki altılı olduğu günlerde ikinci altılının başladığı şu dördüncü koşu ve beşinci koşuya çok dikkat edin. Yani buralara e, ve ilk altılının birinci ayağı. Genelde sürpriz. Neden? Beşli ganyana sevk ediyor. Ee, ilk ikinci altılının birinci ayağı mesela dördüncü koşu sürprize müsait. Yani sürpriz getiriyorlar diyeyim. Neden? İkinci beşli ganyan oynayacaksınız. Anladınız değil mi? O yüzden bu, e, birinci altılının birinci ayağı, ikinci altılının da birinci, ikinci ayağına dikkat edin. Benden tavsiye, nacizane. Arkadaşlar e, ilk altılının son koşusu altıncı koşu Dolmabahçe koşusu dedik. E, burada e, altı numaralı Valley of Flowers benim alternatif bankom olacak. E, buraya tek geçmek istemeyenler ve, e, yani alternatif banko dedik, rakiplerini de söyleyelim. Şimdi tek demedik. Yanlış e, bir laf çıktı ağzımdan, pardon. Alternatif banko, yani isteyen tek geçebilir. Tek geçmek istemeyenler için de sekiz numaralı Guillotine, Guillotine, dört numaralı Light of Darkness ve beş numaralı Slant Wow, Wave isimli safkanları öneriyorum. altı alternatif banko, rakipleri sekiz, dört, beş arkadaşlar. yedinci koşu şartlı beş, üç yaşlı dişi Araplar, bin üç yüz sentetik kum pist.
Arkadaşlar burada altı numaralı Toprak Tutkusu benim favorim. Ee, en yakın rakipleri de yedi numaralı Yamaç Torunu, dört numaralı Demirbike, sekiz numaralı Bedinurzade. Daha geniş oynayanlar için de beş numaralı Rüzgar Kızı diyorum arkadaşlar. altı, yedi, dört, sekiz öncelikli, daha sonra beş. sekizinci koşu. üç yaşlı İngilizler şartlı beş, iki bin yüz çim pistte start alacak. iki bin yüz metre çim pistte start alacak. Arkadaşlar burada beş numaralı Çakırlar benim favorim. En ciddi rakipleri de bir numaralı Çetrefilli ve altı numaralı Flying, Flying Nun. Flying Nun olacaktır. beş, bir, altı diyorum arkadaşlar buraya. Bu arada bu videodan sonra da Elazığ normalde dediğim gibi yani çok ilgi alanım olmasa da e, çalışıyoruz. Elazığ'a da çalıştık. Oraya da bir video hazırlayacağız bundan sonra. E, takipte kalırsanız e, onu, o videoyu da izle, izlersiniz. Abone olup bildirim zillerini açarsanız onun bildirimi gelir. dokuzuncu koşu e, günün son koşusu. E, satış üç koşusu arkadaşlar. dört yaşlı Araplar. bin beş yüz sentetik kum pist. Arkadaşlar burada e, öncelikli olarak dört atım var. Bunları kesinlikle ayrımsız yazıyoruz. Yani yazmalısınız bana, bana göre. E, bunlar şunlar. dört numaralı Kırat Bey, altı numaralı Oğlum Mutlu, yedi numaralı Oğlum Yaman ve sekiz numaralı Yürekli Çocuk. E, yer olanlar için de üç at daha söyleyeceğim. Buraya bir çizgi çizelim. dört, altı, yedi, sekize. dokuz numaralı Dilanur, on iki numaralı Balık Gözüm ve bir numaralı Gözüm Turbo olacaktır. Arkadaşlar bura herhalde günün beşinci koşu en zor koşu. Bir de dokuzuncu koşu. Bu koşu en zor koşulardan ikincisi bu. beşinci koşu da zor, dokuzuncu koşu da zor bana göre. Bu koşuya tuttuğunuz, kendi tuttuğunuz atlarda yazmanızı tavsiye ederim. Sıralamamı tekrarlıyorum. dört, altı, yedi, sekiz bir çizgi. dokuz, on iki, bir. Burada tuttuğunuz atlarda ekleyin bence. İstanbul koşusu yorum tahminlerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olup bildirim zillerini, zilini açmayı unutmayın. Sizden ricamız. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.